İnceden kudurur deniz. Kendi şafaklarına bölünürsün. Artık dönemezsin bu firardan. Kendi yalanlarına öykünürsün. Kent usul usul çöker üzerine. Sonra avucunda çocukluğunu bir kuş ölüsü bulursun. Artık yakanda iğreti bir intihardır yaşamak. Aşka dönersin yüzünü kendini öldürmek için. Sonra bir inzivadır. Şarkılar başlar. Çünkü yenilmiştir orduların tek bir kadına. Seviştiğin her kadını öldürürsün peşi sıra. Gitsen gidemezsin. Tutar başa dönersin. Kimsenin bilmediği bir iskelede bölüşürsün. Kimsenin sevmediği bir dilenciyle şişeni. Ah bu lanet hep bu akşamlar çöker boğazına. Şimdi en çok kendi sularında boğulursun. Kaçamazsın artık hiçbir geçmişine. Gece usul usul tuz döker yüreğine. Akşama kar düşer içeriye bir adam. Sevdiğin kadın hangi dalın kirazıdır şimdi? Doğrulamıştır tüm hatalarını zaman. Artık dönemezsin bu firardan, bu yalanlardan, bu ilişkilerden, bu tuzaklardan dönemezsin. Dönsen de tutar, kendi yenilmişliğine gömülürsün. Hayat ektiğini biçer, kirazlar düşer dalından. Sokaklardan yapraklar misali kendini süpürürsün.
Bir varmış, bir yok. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde.
Gözlerinde camların buğusuna çizdiğin bayramlar.
Develer tellal, pireler berber.
Sokağa çıkamadığın çocuk baharların kanar içinde.
Ben
Akşama kar düşer, işkenceye bir adam. Tutar başa dönersin yenik zaferlerinle. Uyumak sabaha çıkmaktır çünkü. Eşkıya intiharlar basar her geceyi. Uyanmak yeni bir umuda tutunmaktır şimdi. Albatroslar havalanır uçurum gözlerinin ufkuna. Kar düşer, an gelir, şiir yorulur.
Kadri
Anılar kalbi kırıp bir gözyaşı olur. Taş olurum, su olurum, hayat senin olur.
Gül,
Katarlar kömür çeker boyuna.
Şenol Biren,
Yorulur sen yanım, sabah olur.
Seyfi Uzun,
Dağılır hayaletlerin,
Ali Hatip, Kadir Küre.
uyurum.
Benimle gelin.